Herkese merhaba dostlarım. Survivor All Star'da yine olağanüstü bir kararla beraberiz. Öncelikle Hikmet adadan gitsin diyenler varsa lütfen videoyu beğensin ve sayısını göstersin. Hayır gitmesin diyenler varsa da yorum atsın. Çünkü arkadaşlar şok bir diskalifiye kararı gelebilir. Biliyorsunuz ki yakın zamanda da ortaya atılan iddialara nazaran dostlarım birçok kişi tarafından da bu haber yapılmıştı. Doping hikayesi yüzünden Nagihan Acun Ilıcalı'ya tekrardan şikayetçi olduğu talebini ulaştırarak arkadaşlar Hikmet hakkında bir idari işlem yapılmasını arz etti ve beyan etti. Hikmet her ne kadar Survivor'da kalmak istese de büyük ihtimalle bu sefer arkadaşlar kalma ihtimali çok düşük. Yani bu ne demek oluyor? Hikmet arkadaşlar büyük ihtimalle diskalifiye olacak elenmede ve bu eleme pas geçirecek, bir hafta daha ertelenecek arkadaşlar. Elemeler düz normal ödüllü oyunlar oynanacak. Hani sizlere düşüncelerinizi yazın lütfen. Sizce Hikmet arkadaşlar gerçekten ayrılıyor mu aramızdan? Hep beraber bu konuyu sizlerle tartışalım ve arkadaşlar açıklığa kavuşturalım inşallah. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle kanalımızı takip ettikten sonra bildirim zillerini açarsanız attığımız her videodan haberdar olma şansını yakalamış olursunuz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşürüz dostlarım. Bu arada da bildiğiniz gibi Acun Ilıcalı'nın yakın zamanda bir ekip arkadaşını kaybettik kalp krizi sonucu. Onun için de herkes başsağlığı mesajını yorumlara yazarsa çok mutlu oluruz. Buradan da tekrardan ailesine başsağlığı diliyorum. Kendisine merhumun da arkadaşlar rahmet diliyorum Allah'tan. Tekrardan görüşmek dileğiyle kendinize dikkat edin. Kalın sağlıcakla dostlar.